Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size Land Rover Defender'a atılabilecek veya Defender'ın orijinalinde bulunan veya sonradan farklı markaların ona uyumlu olarak piyasada genel olarak atılan motorları hakkında genel bilgi vereceğim. Bunu bana Instagram'dan çok fazla sayıda arkadaş soruyor. Herkese tek tek izah etmek zorunda kalıyorum. Ben de bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Öncelikle hani tam anlamıyla tam bir Defender motor kılavuzu olsun dediğim için tüm motor seçeneklerini sıralayacağım. Bilen bilmeyen arkadaşlar ilgili kısma da atlayabilirler. Öncelikle arkadaşlar Defender'da kullanılan motorlardan bahsedeceğim. Daha sonra da piyasada atılabilecek olan fiyat performans motorları, yani Defender'da kullanılan motorların haricinde farklı markaların motorları ve fiyatı göz önünden çıkarıp performans motoru kısımlarına da gireceğiz. Defender'ın orijinalinde piyasada en çok yaygın olarak bilinen 2.5 4 silindirli düz dizel motor vardır arkadaşlar. Çok fazla sayıda Defender sevdalısı, aşığı, sürmek, binmek, sahip olmak isteyen arkadaş var. Ancak hiçbiri Defender sürmemiş. Nasıl bir eziyet, nasıl bir işkence olduğunu farkında değil. Arkadaşlar Defender severseniz sürebileceğiniz bir arabadır. Sevmezseniz eziyet çekersiniz, onu baştan söyleyeyim. Onun için bazı arkadaşlar gözünü karartıyor. Ya çok güzel, çok seviyorum ben arabayı, düz dizel de olsa sürerim diye. Öyle bir şey yok kardeşim. Düz dizel Defender, hani ben burada çok böyle şu yılda üretildi, şu beygir net bilgiler ezberden veremeyeceğim. Biraz daha sohbet havasında geçecek. Düz dizel Defender 67 beygir civarlarında olması lazım yanlış bilmiyorsam. Eşek ölüsü bir motordur. Gitmez, hızlanmaz, rampa aşağı bile hani bir yeri geldiğinde sizi tutabilecek bir motordur. Dolayısıyla 2.5 düz dizel bir Defender olursa işte takviye vitesini alarak bir yaylaya falan çıkabilirsiniz ama kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şartta sizi tatmin etmeyecektir. 2.5 düz dizelin haricinde 2.5 benzinli motor seçeneği de var Defender'larda. Benzinli olan modellerde 2.5 benzinli araçlarda çıkıyor. 2.5 benzinli gene 4 silindir ama dizele göre hani tabii ne beklediğinizle de alakalı bir şey ayrı mesele ama 2.5 benzinli Defender sürülebilir kıvamda abi. Yani 2.5 Defender, benzinli Defender alıp hani Üzülmeden, ağlamadan, bu gitmiyor, kaçmıyor demeden, hani bu söylediğimde yanlış anlamasın, 2.5 benzinli Defender uçmuyor abi. 2.5 düz dizelden kıyaslıyoruz. 2.5 benzinli Defender gider. Yani düz dizele göre gider ama normale göre kıyaslarsanız gene yetersiz bir motordur. 2.5 benzinli opsiyonumuz bu. Ondan sonra 2.5 yine turbo dizel seçenekleri var. Burada Defender'ın orijinal 2.5 2500 cc yine 4 silindirli turbo iki tane motoru var. Bunlardan bir tanesinin adı 200 TDI, diğerinin adı da 300 TDI. Bu motorlar 300 TDI insanlar 3000 motor zannediyor. Hayır, öyle değil. 300 TDI 2500 motor, 200 TDI'de 2500 motor. İkisi de turbo motordur. Üst kapakları, kürbütörleri birbirine çok benzer, görüntüleri çok benzerdir. İşte farklı varyasyonları var. Discovery'de farklı kullanılmış, Avrupa'da işte turbo farklı yerde, pompa az aşağıda az yukarıda filan. Dolayısıyla hani ben bile 200 TDI, 300 TDI iki motoru böyle bakarken hani bu 200 mü 300 mü derken bazen zorlanıyorum, bazen anlayamıyorum. İşte Google'dan resimlere bakıp kıyaslıyorum filan. En bariz belirgin olan farklılıkları turbonun pozisyonu, pompanın pozisyonu 200 TDI ile 300 TDI arasında. Hani bilmeyen insan 200'ü 300 diye alır, sürer senelerdir ki denk gelmişliğimiz de var. Hani adam ilk daha 200 TDI araba var, senelerdir 300 TDI diye biniyor, farkında bile değil. 200 TDI ve 300 TDI motorlar 100 beygir civarlarındadır. Biri 101 beygir, biri 100 beygir mi? Öyle bir şey olması lazım. 200 TDI bir beygir daha düşük. Hani bu sizin zaten hissedebileceğiniz bir fark değil. 200 TDI mi iyi, 300 TDI mi iyi diye bana sorarsanız benim şahsi fikrim 200 TDI bence daha iyi bir motor. Bir defa 300 TDI'den daha sessiz, daha titreşimsiz, daha vibrasyonsuz. Bir beygir zaten hani sizin hissedebileceğiniz bir fark değil. Onun için ben 200 TDI motoru daha çok severim. Ancak 200 TDI motorun fazla parçası Türkiye'de ne yazık ki bulunmamakta. Dolayısıyla 200 TDI'nin yedek parça konusunda sıkıntılarını göz önüne bulundurursak hani çok sağlıklı bir tercih olmayacaktır. Ha, benim için fark etmez. Ben mesela yurt dışından da getirtirim parçasını diyorsanız 200 TDI sürülecek makinedir bence 300'e göre. Hani 300 kötü mü? Değil. Hayır, 300 de aynı şekilde ama ikisi arasında bir tercih yaparsanız hani 200 TDI olması benim için bir dezavantaj olmaz bir arabayı alırken. Hatta benim bir tane de 200 TDI Defender'ım olmuştu. Çok da zevkle sürmüştüm. Turbo dizel seçenekleri Defender'da bunlar. 2.5 ve 2.5, 200 TDI ve 300 TDI.
Onun dışında benzinli de oradan Defender V8'e geçiyor. 3.5 V8 versiyonu var. Bir de 3.9 V8'ler var. 3.9 V8'ler Defender'da kullanılmamış. 3.5 V8'ler de Türkiye'de özellikle TEDAŞ araçları, benzinli arabalar almışlar. Bakmışlar, demişler ki kardeşim bu arabalar gitmiyor. Biz bunlarla verim alamıyoruz. Bize daha güçlü motor seçeneği sunun diye. O zaman demişler ki V8 koyalım. TEDAŞ'ın araçlarına 3.5 V8 motor atmışlar. Onun için Türkiye'de piyasada çok fazla 3.5 V8 araç vardı. Ancak işte Amerikanların dadanması sonucu ülkemize Defender hususunda, onlar da biliyorsunuz V8'ci büyük motor isterler. Türkiye'de çok fazla ben artık V8 Defender göremiyorum. 3.5 V8 benzinli karbüratörlü motordur. Güzel ciğerlidir. Güç anlamında sizi ziyadesiyle tatmin eder ama ben karbüratörlü motor sevmiyorum. Özellikle bizimki gibi yüksek yaylalarda offroad yapıyorsanız yükseklere çıktığınızda avans problemi yaşayacaksınız ve büyük ihtimalle işte aracınızın çekmeme problemleri olacak veya karbüratör taşırma yapacak, patlatma yapacak. Ben sevmiyorum abi. 3.9 V8 seçeneği var. Bunun da bazı kullanıldığı ülkeler var. Türkiye'de bildiğim kadarıyla orijinal bir 3.9 V8 yok. 3.9 dediğimiz aslında Disco 1'in motoru. Enjeksiyonlu 3.5'un enjeksiyonlu versiyonu diyebiliriz. Birkaç araba elimizden geçti. 3.9 enjeksiyonlu motor atılmış. Çok keyifli olur, çok güzel olur açıkçası. 3.9 bir Defender bulabilirsiniz. Bu orijinalinde olan bir motor değil. Onun için pas geçebilirsiniz. Ondan sonra Defender'ın orijinalinde kullanılan bir motor var. TD5 motor. Benim Defender'da en çok sevdiğim motordur. TD5 motor valla tam olarak kaç yılında başladı Defender'da? 2000'li yıllar olması lazım. Tam emin değilim. Tüm dünyada üretilen Defender'larda TD5'e geçilmiş. Ama 2000 belki de 98'lerin sonlarında, tam hatırlamıyorum. Ama Otogar burada TD5 motora geçmemiş. 300 TDI'den devam etmişler. Yani dünyada tüm Land Rover üreten fabrikalar 300 TDI'den 2.5 TD5'e geçmiş. Ondan sonra da işte Puma'ya geçmiş, yeni nesil Ford motoruna. Bizim Otokar 300 TDI'den bodoslama devam etmiş abi. TD5'e girmemiş. Büyük kayıp şahsen benim için. Çünkü şu an Türkiye 2.5 TD5 cenneti olabilirmiş. Onun yerine elimizde bir sürü işte atsan atılmayan, satsan satılmayan, ne kaçarım giderim, ne dururum kalırım diyen 300 TDI motorlar kaldı abi. 2.5 TD5 motor Türkiye'de Discovery 2'lerde bulabileceğiniz bir opsiyondur.
Defender'a atıldığında şahane sonuç verir. Disco 2'den çok daha güzel sonuç verir. Benim bir Defender'a yakıştırabileceğim en güzel motor 2.5 TD5 motordur. Tabii bunu maliyetlerine gelirsek, ben burada bunlar Defender'ların, Land Rover'lerin orijinal motorlarından bahsettik. Bir de diğer motorlardan, atılabilecek diğer motorlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi benim burada bir numaralı favorim 2.5 TD5 motor. Bunların maliyetlerinden de değinmek istiyorum. 2.5 TD5 motor piyasada öyle tahmin ediyorum ki 25-30 bin lira aralığında motoru çıplak olarak bulabilirsiniz. Hani tabii ne bulacağınız, içinde ne olacağı ayrı mesele, onlara girmiyorum. Ama bugünkü piyasa değeri 30 bin lira civarında sadece çıplak motorun. TD5 motoru çalıştırabilmeniz için TD5 uyumlu bir Defender tesisatı almanız lazım. Tesisatın komple değişmesi lazım ve buna uygun beyinleri vesaire almanız lazım. Bunların da yanlış bilmiyorsam fiyatları 15 bin lira civarlarında tesisatların. Dolayısıyla bunların tabii yerine atılması, bu beyinlerin, tesisatların birbirine tanıtılması, anahtarın kodlanması vesaire gibi elektronik işlemler de gerekecek. Yani çevre birimleri, radyatörü, işte hava filtresi, işte akış metresi, hava hortumu falan hepsini böyle orijinal güzel dizeyim derseniz benim tahminim bugünkü maliyetlerle bir TD5 atmanın size maliyeti ortalama 80 bin lira olacaktır. 300 TDI motorlar, 300-200 TDI aynı klasmandalar. Bugün hemen hemen yaklaşık piyasada öyle görüyorum ki 25 bin lira civarlarında satış fiyatları var. 20-25 bin lira civarlarında. Bunun yerine atılmasında size çok bir maliyet çıkmayacaktır. Bu arada bu mevcut şanzımanlarınız bu motorların tamamıyla uyumludur. Bazılarında muhafaza değişiklikleri gerekebilir. Yerine atmak için 200-300 TDI'de herhangi bir ekstra maliyete ihtiyacınız yok. Kara pompa bir araçtır. Yerine atarsınız, mazotunu verirsiniz, şarj, marş dinamosuna elektrik verirsiniz, çalışır. Düz dizel motorlar 3000 lira civarlarında. İşte benzinliler de hemen hemen 3000 lira 5000 lira aralığında bu düz dizel ve düz benzinli motorları bulabilirsiniz. V8 motorlar çok fazla piyasada olmadığı için, artık kalmadığı için piyasalar hakkında net bir fikir söyleyemeyeceğim ama bir 3.5 V8 motorun şu an benim gözümde 10-15 bin lira civarında bir ederi var. Gelelim orijinal motorların haricinde piyasada Defender'a atılan en çok ne motor var? Bir numarada şu an BD30, Nissan BD30 motor atıyorlar. Açıkçası bu neyden bu kadar çok çıkıyor onu da bilmiyorum. Benim hiç ilgi alanıma girmedi. Herhalde bu Magirus minibüslerden falan çıkıyormuş.
Tam da emin değilim. Türkiye'de herhalde çok fazla miktarda BD30 var ve hurda halinde, hurdacılarda. BD30 motorların fiyatları temizliğine göre 3000 ila 5000 lira arası şu an piyasada diye biliyorum. BD30 motorun ne avantajı var? BD30 motor 3000 cc, gene atmosferik dizel motor, turbosu yok. Ama çok dayanıklı bir motor olduğunu söylüyorlar. Tekrar parantez açıyorum. Benim kesinlikle ilgi alanıma giren bir motor değil. Onun için çok bir fazla bilgi sahibi de değilim. Ama 3000 cc düz dizel seçeneği 2.5 düz dizelden çok daha ciğerli, çok daha iyi gaz yediği yönünde. Ki buna oldukça fazla miktarda turbo uygulaması yapan arkadaşlarımız da var, tanıdığımız, bildiğimiz. Şu güne kadar da turbodan dolayı motor kırdığını, yediğini duyduğum bir araç sahibi yok. Dolayısıyla motor turbolamaya da müsait olduğu yorumunu çıkarıyorum buradan. Fiyat performans olarak değerlendiriyorsanız, yani verdiğimiz paranın karşılığında aldığımız sonuca bakıyorsak, hani orijinal Defender motorları haricinde atabileceğiniz en mantıklı motor bir turbo BD30 olabilir. Ama hani benim şöyle bir algım var. Eğer üst seviye bir güç beklentimiz yoksa, fantastik bir iş yapmayacaksak ben orijinalden yanayım. Ha, fantastik bir iş yapacaksak işte 200, 300, 400 beygirler veya daha üstlerine çıkacaksak işte farklı motorlara bu sefer yönelebiliriz. Ama böyle fiyat performans işte uyduralım da hani bu kadar olsun, işte iyi, kötünün iyisi olsun kafasındaysam ben orijinal motoru tercih ederim abi. Çünkü arabanın da bir kimliği var, bir ruhu var. Çok da şey yapmamak lazım. Yani Nissan BD30 motor bence çok uygun bir motor değil. Ama bütçe ön plana çıkıyorsa yaptığınız araçta ve fiyat performans motoru alıyorsanız turbolanmış bir BD30 alabilirsiniz, takabilirsiniz aracınıza. Onun dışında ondan bir sonra gelen piyasada oldukça yaygın olan, herkesin Puma dediği ama aslında Puma olmayan Ford motorları. Bu Ford minibüslerin bu eski kasaları var ya, hani gar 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 çalışan, common rail olmayan, yani kara pompa çalışan motordur. Ford'un bu motoru çok 2.5, bu da turbo bir motor. Bunu çok fazla miktarda Defender'a atan var. W yani W184 diye geçer bunun kodu. Herkes buna Puma motor diyor. Puma motor bu değil arkadaşlar. Puma motor yine transitlerde yeni modellerinde Common Rail olarak kullanılan emisyon değerlerine uygun beyinli şeyli Yeni nesil motordur. Hani size diğer videolarda göstermiştim mesela Land Rover Puma'larda 2.4 TDCi veya 2.2 TDCi motorlar, bunlar Ford'un ürettiği Puma motorlardır. Onun dışında bu piyasadaki Puma diye satılan araçlarda veya motorların hiçbiri Puma değil. Adını bir şekilde Ford ürettiği için öyle yakıştırmışlar. Öyle kalmış. Puma bu motorların yeni nesil olanı. Bu eski nesil olanlar W184 olarak geçiyor. Bunun da 110'luk, 120'lik, 130 PS'lik diye farklı seçenekleri var. Vallahi ben arabasına hiç küçük, nasıl diyeyim, düşük performanslı olanını atanını görmedim. Herkes 130'luğunu atıyor. Hiç piyasada 110'luk Puma motoru da yok. Enteresan tarafı. <laughs> Yani bilmem ne demek istediğimi anlatabiliyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz? Dolayısıyla piyasada çok fazla miktarda Puma motoru var. Ha, nasıl bir motor? Güzel bir motor. 300 TDI ile kıyaslarsak bence 300 TDI ondan biraz daha canlı bir motor, daha güzel bir motor. Orijinalliğini zaten katmıyorum. Gene fiyat performans olarak bakıyorsak Puma motorlar bugün piyasada 10 bin lira seviyesindeydi en son takip ettiğim kadarıyla ama çok da arttı piyasa. Herhalde öyle tahmin ediyorum ki şu an 15 bin lira civarlarına kadar çıkmıştır. 10-15 bin lira aralığında vardır fiyatları. 300 TDI'ye göre biraz daha ucuz ama ben olsam 3-5 lira fazla verip 300 TDI'den yana seçeneğimi kullanırdım. Onun dışında Defender'a atılabilecek olan bildiğiniz üzere Sleeper'la da meşhur olmuş, nam salmış OM606 motor var. Bana da en çok bununla ilgili soru geliyor. Arkadaşlar OM606 motor şu an piyasada 25 bin lira seviyelerinde stok halde satılıyor. Yani standart hali 25 bin lira seviyelerinde oturmuş fiyatı. Standartı 173 beygir falan olması lazım. Dolayısıyla alıp direkt atabilirsiniz. Alıp direkt atarsanız da tatminkar sonuç verecektir. Ancak Sleeper'ın videolarını izleyip de abi ben OM606 takmak istiyorum, bana neye mal olur diye soran arkadaşlara ithafen cevap veriyorum. Arkadaşlar bugünkü maliyetlerle Sleeper'ın standartında bir motor yüklemek, ki işiniz motor yüklemekle bitmiyor. O motorun yüküne, gücüne dayanacak. Baskı balatasından şanzımanına, aktarım organlarından diferansiyellerine kadar her yerde tadilat yapmanız gerekecek ama biz oraları boş veriyoruz. Sadece motor aksamına gelirseniz minimum 80 bin lira gibi para harcamanız lazım. Çok kaba bir hesap yapalım abi. Şimdi OM606'yı yükleyeceğiz diyelim ki. 400 olmasa da 300 yapalım. Fark etmez, maliyetler 3 aşağı 5 yukarı aynı olacaktır. Motor maliyetleri. 25 liraya motoru aldınız abi. Motoru aldıktan sonra bunu bir defa bir üst kapağını alt kapağını sökeceksiniz. Durumuna bakacaksınız. İşte bir silindir kapağını Kontrol ettireceksiniz. Tezgaha bağlayıp durumuna bakacaksınız. Enjektörler hepsi tezgaha girip tek tek basınçları kontrol edilecek, ayarlanacak. Yağ pompası ve karter OM606'da öndedir. Dolayısıyla biz defransiyele vurmaması için bu karterin, defransiyelin onu patlatmaması için arka karter alıyoruz. OM648'in karterini alıyoruz. Karteri arkaya aktarıyoruz. Ve yağ pompasıyla beraber değişiyor. Bunların şu anki yaklaşık maliyetleri ikinci elde piyasada kalmadı. Zaten yağ pompasının ikinci elde olmaz. 5-6 bin lira, 7 bin lira civarlarında sadece bu parçalar tutuyor. Abi 25'e motoru aldınız. Bir defa motoru açtırıp herhangi bir arızanız olmadığını varsayıyorum. Kol, piston, yatak vesaire buralarda bir sorun yok. Açtırdık, üst kapağı, alt kapağı, contalarını değiştirdik, O-ringlerini değiştirdik, keçelerini değiştirdik abi. İşte enjektörlerini ayarttırdık, silindir kapağını bir elden geçirdik, kızdırma bujelerine değiştik vesaire. İşte karteri, yağ pompasını değiştik. Ustamız da bizden bir işçilik aldı abi. Minimum 20 liraya patlarsınız. 25'e motoru aldınız, 20 de buradan geldi abi. Etti size 45. Hemen abi madem öyle bir güç istiyoruz, gidiyorsunuz abi İsveç'ten bayılıyorsunuz abi 1500-2000 euro. Şu an ne kadar güncel fiyatı bilmiyorum. Artı kargo artı gümrük getirtiyorsunuz Türkiye'ye. 25 bin lira diyelim düz hesap pompaya verdiniz mi abi? Nerede kaldı? 20 verdik, 25 verdik, 20 verdik, 45. 25 daha verdik, etti size 70. Turbo alacaksınız. Turboyu da böyle bir 5000 lira seviyelerinde orta halli bir turbo aldınız mı abi? Etti 75. Bunun interkolü var. Silikon hortumları var, boruları var. Su pompasında yapmanız gereken modifiyeler var. Vesaire vesaire derken bak çok basit düz hesap 80'lik olduk. Onun haricinde işte ne yapacaksınız? Bu güçlere çıkınca işte müşürler almanız lazım, sıcaklıkları kontrol etmeniz lazım, yağ basınçlarına bakmanız lazım, büyük yağ radyatörü almanız lazım, büyük su radyatörü, yarış tipi fanlar almanız lazım vesaire derken bak motoru yükledik ama motoru yüklemeyle iş bitmiyor. O motoru sağlıklı yürütebilecek organları da koymamız lazım. Aksesuarlarını da dizdim mi abi? Radyatörünü, interkolünü, borusunu, fanını, ıvırını, zıvırını 20 lira da oradan geldi mi etti sana 100. Daha işimiz bitmedi. Geleceğiz şimdi aktarma organlarına. Sleeper'da BMW M3'ün baskı balatası vardı. Twin Plate. 500 beygire kadar dayanıklı bir balataydı. Bugün internetteki fiyatı şu an yanlış bilmiyorsam 4500 lira civarlarında, 5000 lira deyin onu siz. 5 lira abi baskı balataya vereceksin. Ona uygun oynar volan sıfır Mercedes Sprinter'ın oynar volanını kullanıyorduk. 4000-5000 lira yine ona verdiğini varsay abi. 10 lira sadece oradaki işlem ve burada yapmanız gereken çok ciddi torna ve frezelik, işte bunları birbirine uydurmak için işlem var. Ben zamanında bilmiyorum bizi kazıklamış da <laughs> olabilirler. Ben torna makinesini biraz da onun için aldım, ayrı mesele ama ben zamanında sadece 2000 lira frezeciye işçilik ödemiştim bunun için 3 sene önce. Şu an nedir ne değildir bilmiyorum. Trabzon'da bu işler biraz pahalı yapılıyor, o da ayrı mesele. Dolayısıyla abi hani düz hesap 10 lira baskı balataya verdiğinizi varsayırsanız şanzımanı değiştirmeniz lazım.
Hani alacağınız şanzımana göre Patrol 61 şanzıman alayım deseniz 10 lira o. Defransiyellerini güçlendireyim deseniz abi 30 lira 40 lira. Yani işin ucu bucağı kaçıyor. İş motoru yapmakta bitmiyor. Motordan arkaya doğru tüm ekipmanlar ona göre dizmek gerekiyor. OM606'ya biraz fazla yüklenmiş oldum bu videoda konuşurken. Çünkü bana çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar yani herkes güzel giden araba istiyor. Ben de güzel giden araba istiyorum. Daha iyisini yapmak istiyoruz, şey yapmak istiyoruz ama hani ne kadar ekmek o kadar köfte derler ya. Yani şimdi bir OM606'yı hurdacıdan 25 bin liraya alıp da öyle bir performans bekleyemezsiniz. Öyle bir performans bekliyorsanız karşılığı bu civarlarda. Bana soruluyor ki abi sen yapıyor musun bu şekilde? Ben yapmıyorum arkadaşlar. Yani benim bu işler benim ticari olarak ilgilendiğim, zaman ayırdığım, vakit ayırdığım iş değiller. Bunlar benim hobi olarak yaptığım işler. Kendim zevk alarak yapıyorum ve dolayısıyla hani bunun için yaparken de çok bir maliyet gözetmiyorum. İşin hakkı neyse onu vererek şey yapıyorum ama bunu birileri yaptırmak istediğinde maliyetler yani farazi düzeylere, hava şeylere çıkıyor. Çok yüksek rakamlara çıkıyor. Öyle olunca bu sefer hani böyle farklı durumlar <laughs> oluşuyor. Ben baştan diyorum ki arkadaşlar yapmıyorum. Neyse dediğim gibi Defender'a atılabilecek motorlar şu an güncel olarak bunlar. Orijinal motorlarını da saydık. Piyasadaki alternatif takılabilecek işte farklı markaların motorlarını da saydık. Ben dediğim gibi ben orijinalciyim. Ha gidip de 70, 80, 90, 100, 110, 120 beygirlik bir motor atılacaksa orijinali var abi. Orijinalini atarım. Ha ben üst seviye bir performans bekliyorsam tamam abi işin şekli değişiyor orada. Hani orijinallikten koparız. Gider Mercedes de atarız, BMW de atarız. Ha bakın niye atladık? BMW M57 motor var. BMW M57 motorumuz da var seçenekler arasında. Türkiye'de de yanlış bilmiyorsam hani bir kişi var kesin bildiğim M57 motor atan. Patrol'e çok atıldı ama Defender atan. M57 de çok güzel bir motor. BMW'lerden çıkıyor. 3.0 turbo dizel. O da common rail bir motor. Gayet performanslı. Eğer elektronik kısmını kafanız basarsa, halledebilecek ustanız varsa çözebilirsiniz. O da seçenekler arasına alabilirsiniz. Tatlı motordur. Dersiz tasasız abi. Bu takarsınız yerinize. 200 beygirler çok rahat alır sürersiniz. Araba çok da güzel gider. Ufak bir yazılımla çok da rahat arttırabilirsiniz. Bu videomuz böyle olsun. Defender'da motor kılavuzu niteliğinde bir video olsun. Ama ben size sadece OM606 ile ilgili bir özel video daha çekeceğim. Çünkü gidişat onu gösteriyor. Tüm bildiklerimi OM606 ile ilgili yapılabilecekleri, nasıl modifiye edildiğini, nasıl şey yapıldığını ayrı bir videoda sizlere izah edeceğim. Görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı, videoları beğenip like atmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.